Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Evet arkadaşlar, davarlar salacağım şimdi dağa gideceğiz bugün yine. Dağdayız. Dün çektim arkadaşlar, sorunlar yüzünden video silindi ya. Bir sorunlar oldu. Atamadım. Bugün arkadaşlar köpeği buldum, onu anlatacağım. Nerede buldum, ne buldum. Köpek geldi sağ salim. Vallahi çok üzüldüydüm kayboldu diye, bir yerde öldü diye ama sağ salim çıktı. Köpek ötede ormandaymış arkadaşlar. Dağ köpeklerin içindeymiş. Dağ köpekler olur, sokak köpeği olur. Dağ köpeği olur ormanda. Dağ sel tarafında, arka tarafta. Ora gitmiş. Dağ köpekler kızanmış herhalde. Köpek geldi arkadaşlar, orada Mehmet Ali dayı sesini duymuş. Köpek sesi var orada dedi. Akşam da acıkmışlar, sokağa iniyor dağ köpekleri gecede. Sokağa inmiş dedi. Ondan sonra köpek geldi arkadaşlar. Gece saat, akşam saat on gibi geldi. Sağ salim, bir yara mara yok, acıkmış. Anlayacağınız dağ köpeklerin oraya gitmiş. Sokağa çünkü herkese soruşturduk arkadaşlar. Herkese sorduk. Eniştemgil var aşağıda, teyzemgil var. Onlara onlara sorduk. Kızan var mı var? Yok dediler. Sokakta kızan yok anlayacağınız, ormandaymış dağ köpekleri. Bu dağ köpekleri malıyla buldu mu yer arkadaşlar. Ormanda geçme çıkaldı mı yiyor. Dağda alışmış böyle kurt gibi yaşıyorlar. Köpek de oraya gitmiş. Haydi bakalım şimdi iyi seyirler. Davarlarımı salayım ben. Dağlara çıkalım. Hey. Ay sağ ol baba. Haydi baba. Saldık arkadaşlar davarlarımızı, çıkıp gidiyoruz. Neyden Hasan sen abi? Hey. Köpeklere davarın önünde yallarını yedi. Ya çık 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 çık. Ya. Dur ol.
Enek nerede? Karabaş be. Köpeklere nazar boncuğu taktım arkadaşlar. Köpekler herkes paylaşıyor maşallah. İyi olduğu için ben de çok paylaşıyorum. Benden de paylaşıyorlar arkadaşlar alıp. Çok kişi. Gel. Karabaş. Kaybolan köpek buydu arkadaşlar. <clears throat> Boncuk taktım şurasına. Haydi oğlum. Hey! Karabaş be! Ha benim aslanlarım. Gelin vay. Alaşaya takmadım. İki tane al, almış annem. Vaş oğlum. Aslanım benim. Gel bakalım. Yine gidiyoruz yolculuğa. Karabaş çıkmadı ya. Daha yalmıyor yerine. Onu bağlıyorum. Öbür günler sanlık duruyor arkadaşlar. Bunlar benim eski köpeğim olduğu için bir yere gitmiyorlar. Dağdan eve, evden dağa yalnıyorlar. Aşağı adım atmaz. Eneğe karir olmuyor. Onu hemen bağlıyorum. Zincire takıyorum. Davara giderken salıyorum. Öbür günlerin yal artığı var. Onları yiyor. Yenininkini yiyor. Tam bitirmeden öbür günlerinkini de yiyor. Dibinde illa artıyor. Köpeklere veriyorum doyasıyadır. Eni olduğu için çok yakıyor. Daha çıkmadı bak aşağıda yerler daha. Öbür günlerin yal çanaklarına daha geliver bak. Mah mah gel çık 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 çık. Gel. Gel çık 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 çık. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Aşağıdan gidiyorlar yoldan. Davarın önüne çıkacaklar. Davarın önünü kese kese gidiyorlar ya. Davarla gelmiyorlar şimdi aşağı kollardan. Siyek yerlerinden, canavarın geçtiği geçit yerlerinden geçerek davarın önünde tepeye çıkacaklar. Oraya yatacaklar. Davarın önünü kesecekler. Öğden, öğden çarpar arkadaşlar. Şimdi davarı saldım ben, canavar öğden alır. Almaya kalksa.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Koç bu koç. Buna da taktım nazar boncuğu. Hadi oğlum bakayım. Karnı yine yuvak gibi olmuşsun. Çok yeme bakayım. Dağda yatı gidiyor. Çok yedim arkadaşlar. Tam karar yiyecek. Dağda yattım. Yatı gidiyor. Mala iyi bakmıyor. Hadi oğlum. Daha çok kalınlaşacak. Şimdiden sonra kalınlaşır bu. Büyümez. Az daha büyür. Ondan sonra kalınlaşmaya gider bu. Eni var. Bir yaşın, bir buçuk yaşında kalınlaşmaya gidecek şimdiden sonra. Gel, gel, gel. Öbür günlere bakıyor. Neredeki değil. Koç bunlar ya. Bunlar olmazsa zor gideriz de var biz. Ormandan çıktım arkadaşlar. Depe taşlara doğru baksanıza şöyle. O boğazdan çıktım geldim aşağı ormanın çıkıştan. Davarlar da taşlar da yayılırmış. Öteye çayça gideceğim. Gevenler var ötede, gevenin oraya ineceğiz. Hey! Maşallah. Aşağıda pürünü yedi. Göğlerini deşirdi. Aç aç. Şimdi de ot diyecek ardıcıla. Karıştırıyor ne varsa. Eti lezzetli olur malın. Daha bu dağda yayılan malın. Eti lezzetli olur. Hey! Daha şurası atacağını burun depe bakın. Orasına atacağını burun derler. Ota baksana da kaklı boz. Saman gibi sapsarı ot. Yukarı çıkma kızım lan. Öte gideceğiz. Çay içeceğiz bakayım Mehmet Allah'ın nurdu. Haydi vay. Haydi. Hey. Daha nereye çıktık geldik. Evde bayağı uzaklaştık. Mehmet Ali dayı benden evvel çıkmış ya. Onun daha yakına kalıyor herhalde. Kızı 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 kızı. Şşş. Şşş. Karabaş gel olma. Niye bak gel.
Ana. Ana. Köpekte karın kalmamış ya, bura çıkasıya. Gel. Yılan bak. Baktın mı da var ya. Yan yet geçi. Yanlaması dolan bak. Hey! Şuradan öte doğru gideceğiz. Hey! Koş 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 koş. Ağır ağır. Öte koy vereceksin, kendi yerler oradan eve doğru çevireceksin çay içerken. Kendi gider. Eve doğru yönetlediğimde başka bir yere gidemez kolayına. Hemen ormana girmeden yetişirim. Şu aşağı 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 taraflara indir koyuvereceksin şöyle tepeden. Çay içesiye gelir oralara. Orada öne geçelim ben o da varım. Hey! Maşallah kızlarım. Hey! Alo. Haydi geliyorum dayı, bekle bakayım ya, içme. Haydi haydi geliyorum. Mehmet Ali dayı arıyor. Haydi geldi. Evet arkadaşlar, Mehmet Ali dayı çay içmiş. Bana da koymuşlar. Çaydanlığı aldı elime, elime. Ben de davar çevre gittim Mehmet Ali dayı. Oğlu da burada Hüseyin.
Merhaba sen ne var?
Sağ ol Hüseyin. Çaydanlığı eline aldı.
Ulan sana çay getirdim valla.
Davar güderken içerik dedi böyle.
Baksana çaydanlığı hala.
Az soğuyacak ama olsun, içeceğiz böyle arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yapacak bir şey yok ya.
Sağ ol ya, iki bardak içtik mi daha da bu havada çok bile ya.
Ha.
Davarlar da geven giyiyor. Bu geven vitamin Hüseyin. Hadi içerek sohbet yapalım. Şimdi bak Hüseyin, bu geven iyi yaramlara bak ne yiyor. Tutan kopar.
Ye yesin arkadaş, yiyen malın üstüne gitmeyelim.
Ya işte öğünü sıkacağız. Bakın bu oğlağı iyi besler Hüseyin bu vitamin.
Ah o dediğin de doğru ya. Öyle. Başı pek.
Oğlak, oğlak karnındayken var ya, vitamin içinde oluyor onun. Her şey mevsimde bir yenilecek şeyi var hani. Bizim de aynı, geçilerin aynı. Baksana şu geçilere maşallah ağızlarını. Sarkım sarkım.
Aynen Orkun aynen.
Bu kıl geven derler buna.
Maşallah ya.
Kara geven olur. Yumuşak geven var.
Karageveni yemiyorlar ama.
Kara geven yenmez.
Daha bana açılmadığına değil mi?
Yok, kara geven yenmez, onu yemezler. Onun anca yazın üstünde yeşil yerleri var. Onlar yerler.
Aynen öyle.
Şura her yanı komple geven arkadaşlar. Bakın davarın arkası da orada. Köpeklerin ikisi burada. Öbürküsü nerede sen? Ya o da.
Vallahi arkadaş buraları eskiden.
Mehmet Alday'ın da vardı ötü tarafımızda. Hey, şuradan önünü sıkalım. Yayladan da davar eziyet etmez gördüğünüz gibi kendi yayılır.
Ha.
Çıplak akıl geven buralar. Mehmet Ali dayı da şu tepenin arka tarafında yediriyor geveni. Bu gevenden on dal kopardı mı karnını doyuru.
Karnı doyar.
Erit, erimez de Hüseyin bayağı.
Bayağı erimez ya. Gördün mü ineklere bile yedirler.
Şuna baksana. Görünmüyor ya. Burada öyle görünmüyor.
Yok görünmez ya.
Davarlar gevşeldi veriyor böyle görünecek şekilde getiriyor.
Ha.
Bu da mı?
Oğlakların ayağına bastı mıydı ama kaçıyorlar.
Yok ya, alışkın olur da oğlak da var. Ota baksana.
O dediğin de doğru. Eskiden baksana yem vermezlermiş de gevenleri keserlermiş ineklere.
Eskiden öyleymiş, geven yedirlermiş. Bak şurayı benim davarlar hep benim davar yedi. Bak şuralar sımsıkıydı.
He.
Tabi o zamanlar sen çalışırdın gurbette. Ben küçüğüdüm. Şu aralar komple yediler arkadaşlar.
Evet. Geçinin ırkı iyi oldu mu öyle olur değil mi?
Bak şimdi önünde böyle böyle vereceksin. Oh! Çay dolduracaksın, kat bakayım da.
Bir daha katalım sana ya.
Ondan sonra keyfimize diyecek yok arkadaşlar, görüyorsunuz.
Heh. Çayımız da maşallah iyi olmuş.
Azıcık soğudu ama <laughs> olsun bakayım.
O kadarlık olacak canım.
Davarın alt çaydanlığı dedim, davarın başında çelik dedim söyle. Davar durmuyor. Önü sıkalım az geven yesin hani. Daha iyi olur dedim önde. Otursak şimdi fazla yürüyor az. Geveni fazla tutmaz. Bakın şimdi olduğu yere yapıştı kaldı hani. Yapıştırıcı sürmüşsük gibi ayaklarının altına. Şu karşı takımlar.
Maşallah maşallah canım.
Hey ya! Karşı takımlar da gelse bir. Dökülür gelir asa.
Onlar ayrı mal sanki varıp gelirler.
Onlar mı? Geliyor.
Teke çekti onlar da onlar.
Koca tek oraya çekti ya. Koca teke yiyeceği yeri iyi bilir.
Aynen öyle.
Yaylacağı yeri biliyor.
Şura gelen gelen yiyeyim.
Şu tepenin arkası bizim yayla.
Senin yayla yakın buradan ama ya.
Yakın ya. Bizim yayla şuradan çıktı mı yayla.
Heh.
Maşallah ne geven yiyor.
Baksana buralara kar yağmış da aşağılara yağmadı ya da.
Öyle öyle.
Haydi.
Şşş, ne tuttu gene.
Geleni yiyecek tabi. Yesin elleme ya.
Çok faydalı arkadaşlar bu. On dal kopardı mı tamam. Karnı doyar, şişer.
Karnı doyar.
Vitamin dolu hem bu gevende. Bunu yazın yemezler.
Koyun
Bunu bu vakit yerler, kışın yerler. Her şeyin bir mevsiminde yerler. Ardıcı şimdi yerler. Yazın yemezler. Yazın ot yerler. Gün dönümünde Haziran'ın yirmi beşinde yaprak oldu mu yaprak yerler. Her şeyin ayrı ayrı mevsimi var.
Hey!
Wow, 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 wow. Şuradan beş on geven daha yesin gidelim. Gayrı kalkıvereyim eve doğru, vakit oldu ya.
Vakit oluyor yavaştan ya.
Hey! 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 Kıza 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 kıza. Hey! Şu karşıdakiler da gelse.
Nasıl geç kaldık abi o? Seninki herhalde direkt çıkıp geliyor.
Siz erken çıkıyorsunuz.
Biz erken çıkıyoruz da aşağılar dağı ya biraz. Ondan biraz yukarıdan getiriyoruz ya.
Ne bileyim. Erken size az daha yanıt geliyor. Bana öteden geliyorum ben de.
Ama arkadaş seninki direkt tuttu muydu yayılıma başlıyor. Kırağı görmez.
Benim yaylım iyi, benim dağlar iyi.
Heh.
Şşş, geç şu karşıya geçelim de davarın önüne.
Ondan. Gel o yandan geçelim.
Evet arkadaşlar, davarlar gördüğünüz gibi gevene yapıştı. Kurdanmıyor. Akşama kadar burada yayılır. Bu geven tatlı olur şu an. Tam yenecek kıvamında. Köy aşağılarda yok Hüseyin bu.
Maşallah.
Bu yayla dağında var tek. Bakın hiç.
Aynen öyle.
Maşallah deyin arkadaşlar siz de. Maşallah demeyi unutmayın.
Maşallah bak bayağı geçen karın faydası var. Yumuşatmış bayağı bir gevenleri.
Ya yumuşak oldu mu daha güzel yer böyle. Koparması kolay olur.
Aynen öyle. Hem bir yumuşadı mı koparması da kolay olur.
Öyle ya. Davarlar karnını doyuruyor ama çok iyi yarar. Karnına baksana ne şişti bir anda.
Maşallah işte. Ulan dövüşme bakayım.
Şşt. Bak geçiyor. O kıvla vurdu ya. Öğü daha öğü şuradan gitti. Öğü orada geven yiyor. Bura çıktı gördüğünüz gibi her yana kıl geven. Mala yarar anlayacağınız. Yaramayacak diye bir şey yok bunun. Yedikten sonra her şey yarar arkadaşlar. Onun daha da ayrı bir oluyor tabi. Vitaminli oluyor bu geven. Yağ bağlıyor. Oğlak besliyor. Karın yapıyor.
Ardıç da aynı ya. Yağda bağlar ardıç bak.
Ardıç da öyle. Pel de olsa pelit de öyle ama önceden önceden bilirim ben bu geveni.
Sen de bakma kışın nerede bulacağım?
Haydin bakayım yavaşça kurdanı verin. Geç kalmayalım. Akşama anca varıyız zaten. Geç kaldınız bugün. Evet arkadaşlar, Cüllü Çardağı'ndan inip geliyorum. Geç kaldık bugün geç. Davarlar enmiyor. Köpeğin de oynaşma vakti geldi. Baksanıza oynaşıp duruyor köpeğiyle. Koy ver oğlum, ağır, ağır o, gel. Gel. Fazla oynaşmak istemiyor onunla. Sündürüp duruyor her yanında. Nazar boncuklarını da yediler. Ne bak kafasını tutuyor ya. <laughs> Bak tutarsa döver bak. Devirin. Kızdırma kızdırma. Bir tutarsa döver arkadaşlar. Bak eziyet ediyor bak. O yer yorulmuş o. Alaş sen gelme oğlum. Alaş. Şşş.
Alaş az eski olduğuna var ha. Oynaşmayı sevmez alaş. Hemen hırlaşır baksana, eski olduklarında ikisi bir hırlaşıyor. Arada böyle hırlaşırlar. Hiç dövüşmezler arkadaşlar. Öyle hiç dövüşme şeyleri yok. Şşt. Gel Karabaş gel. Maşallahları var. Maşallah demeyin arkadaşlar, size maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Alaşey ince arkadaşlar deyivereyim. Yapılışı öyle onun, ince yapılı bu alaşey. Doğuştan beri bu ince. Babası inceydi bunun, o yüzden ince bu. Irkı böyle bunun anlayacağınız. Öbür günler kalın, bu ince. Çok mal köpeği havanı. Hızlı gider, çıta gibi gider bu. Yapılışı bu bunun. Çete bunlar bir ekip. Ana! Sakinleştiler bir. Alaşey, Alaşey'den az çekiniyor inik. Ondan birazcık çekiniyor. Büyük köpeğimiz az ağır yapılı. O ağır yapılı. Alaşey çıta gibi hiç durmaz yerinde. Enik de aynı. Maşallah demeyi unutmayın. Haydi bakın bakın. Arkada yatır şimdi bunlar. Davarın arkasını teylerler. Sabah önden geliyorlar bakın. Şimdi arkasından geliyorlar. Evet arkadaşlar. Eve iniyorum gayrı. Vakit oldu. Akşam ezanı okunuyor. Ben bayağı geç kaldık anlayacağınız. Bizim saatimiz yok. Davar ne zaman gelir giderse kafamıza göre takılıyoruz. Şu saatte geleceğiz, şu saatte gideceğiz diye bir şey yok. Yağışlı olursa geç, güneş olursa erken. Hava bugün soğuk yok. Güneş battığında ayaz düşerdi ama bugün ayaz olmayacak. Bulutlu hava çünkü. O yüzden bugün geç kaldı davarlar. Her şey olur. Fark etmez. Kendi dökülüp gidiyor. Su gibi inip gidiyor. Bugün de akşam oldu. Burada orman yolu var. Orman yoluna dirkelip iniyorlar ya. Öteye çam katıran ekli bizim. Şuradan öteye orman yolu gider. Orada çam, katıran, akasya bayağı bir şeyler ektiler o zaman da bayağı. beş sene oldu. Öteler telli, ötelere gidemeyiz biz. Oralar telli ağaç, orman yeri. Bizim yerler gördüğünüz gibi şu dağlar işte.
Daha nerelere vardık geldik Yayla dağlarına. Dirkenip gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim. Burada kapatayım. Haydi bakayım, görüşmek üzereyle. Beğenmeyi unutmayın. GoPro'ya da yeni alışıyoruz. Sıkıntılar yaşadık birkaç. Bir, bir atamıyoruz, bir atıyoruz. Kusura bakmayın bakayım. Bazen atamıyoruz. Yaş sıkıntılar yaşıyoruz hani. Daha alışmadık. Görüntüsü iyi olduğu için telefon kaldırmıyor. O yüzden bakalım ne yapacağız. Görüntü güzel. Haydi bakayım, Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.